Merhaba, ben Dilay. Kanalıma hoş geldin. Bugünkü videonun konusu rutinlerimize teşekkür ediyor muyuz ve bu konuda bilinçli miyiz? Psikolog muyum? Hayır. Fakat başıma bir şey geldi. Rutinlerim çok sıkıcı, çok sıkıcı, çok sıkıcı derken rutinlerimi kaybettiğim 2 haftalık sürede kafayı sıyırmak üzereydim. O yüzden senin de bu videoya ihtiyacın varsa gel beraber sohbet edelim. Şimdi arkadaşlar bu videoyu 15. çektiğim için 15. kere bütün bakım rutinlerimi tamamladım. Videoyu edit yapmadan koymak istiyorum. Kısa bir özet geçmek istiyorum ve kendimi anlatacağım size. Belki sizin buradan çıkaracağınız bir şeyler vardır diye anlatmak istedim. Bana dün bir mesaj geldi. Çok mutlu oldum. Benim burada çok takipçim yok biliyorsunuz. İşte böyle 100 daha anca oldu gibi. Demişler ki bana rutinlerin çok güzel. İşte hayat enerjin çok güzel. Nasıl bu kadar hayata motivesin? Biz çok zorlanıyoruz. Aslında hayat her zaman göründüğü kadar öyle olmuyor. Güldüğüme bakmayın. 2 haftadır uyku düzenim bozuk. Komik gelebilir. Ama uyku düzenim bozulunca hayatım roller coaster gibi inişli çıkışlı oldu. Yeme düzenim bozulduğu için, insülin direncim ve PCOS'um olduğu için üstüne bütün öğlenleri uyuyarak geçirdiğim ve sersem sepelek olduğum 2 hafta yaşıyorum. Ve bu sebeple beraber motivasyon kaybı yaşadım. Hem iş hem spor hem genel hayatla alakalı ve biraz enerji düşüklüğü demeyeyim, hayatla ilişkimi neredeyse sıfıra indirdim, yani iletişimimi. Bu da şöyle oldu. 2 hafta önce ben bir arkadaşıma çok dert yandım. Yani kahve içerken şöyle bir cümle kurdum. Çok sıkılıyorum. İşte her gün sabah 6.30'da uyanıp yemek yapıp ofise gidiyorum. Ofiste çalışıyorum. Her yere mail atıyorum. İşte daha sonra tasarım çiziyorum. Çıkıyorum. Spora gidiyorum. Spordan geliyorum. Evde Instagram videosu çekiyorum. Hiçbir sosyal hayatım yok benim. Öf pöf. Ve çok mutsuzum falan dedim. O günkü arkadaşım bana dedi ki bunlar çok güzel şeyler. Yani ben istesem o enerji bende yok. O yüzden bunun kıymetini bil dediler. Altımda deri koltuk var bu arada. Seslerin kusuruna bakmayın. Neyse ben yaptım. Biz İzmir'e gittik. 2,5 hafta önce. Bir iş görüşmesine. Oradan döndük. Ben bir gece denizde kaldım bile denmez. Sıfır uyku. İstanbul'a uçtum. İstanbul'da kaldığım 4 gün boyunca İzmir'de dahil olmak üzere yememem gereken bütün yemekleri orada hayır diyemediğim ortamlarda olduğu için yedim ve bütün öğlen böyle uyku sersemliği ve insülin dengelenmesi yaşamadan böyle sallantısı yaşayarak geçirdiğim için Denizli'ye döndüğümde 4 günlük sürecin sonunda aşırı yorgun ve bitkindim. Geldim ve sandım ki 2 gün Dinleniyorum ben. Hani işe gidemedim çünkü. Normalde benim gelir gelmez işe gitmem lazım. Gitmesem bile ofiste çalışmıyorsam evden çalışırdım. Bu iki günün sonunda yeme düzenim bozularak başlayan bu süreç denize de devam etmeye başladı. Çünkü o da şöyle oldu. Uyku düzenim bozulduğu için pazartesiye de sarktı bu uyku problemi. Bir uyandım saat 9.30. Alarmları falan duymamışım. Benim için de yapılmaması gereken negatif hatalardan biri bu. İş benim kendi işim arkadaşlar. Yani öyle bir sorumsuzluk alabileceğim bir noktada değilim ben. Fakat gene de yaptım bunu. Yani bilerek de yapmadım. Kalkamadım yani. Uyku düzenimi düzeltmeye çalışıyorum. Olmuyor falan. Geceleri uyuyamamaya başladım. Yemek yemeye başlayacağım diye aşırı korktum falan. Yani bunu kilo almaktan söylemiyorum. Beni tanıyanlar neden korktuğumu bilir. Sonra yeme düzeni bozuk devam etti. Geldim yorgunum diye antrenmana gitmedim. Tabi sen 5 gün antrenmana gitme, 2 günde yat, bir hafta yat sen. Ondan sonraki günlerde sen haftada 2 kere git antrenmana. Antrenman düzeni bozuldu, yarışma önü. Sonra ben panik ataklar, panik ataklar. Cilt bakımı bile yapmadım ben. Ve şöyle bir şey oldu. Ben şimdi buraya video çekiyorum. Neden? Ben hem PCOS bilinsin istiyorum. Hem işte ben de sizden biriyim demek istiyorum. Ama aynı zamanda benim yaptığım, yaşadığım süreçlerin ben bilinmesini istiyorum. Hani bunu hobi olarak yapsam da ben buraya emek verirken ben 2 hafta emek videosu çekmedim Instagram'a. Yemin ederim. Yani hobimin rutininden oldum. Ve sonra en son şu haldeydim. Yataktan çıkamadım ben. Rutinsizlikten. Rutinsizlik devam etseydi Allah korusun bu hevessizliğe gidecekti. Belki. Belki de ben abartıyorum. Benim hevessiz olduğum çok görülmüş bir şey değil bu hayatta. Gözüksün de istemem, yaşamak da istemem. Hevessizlik çok zor bir şey. Allah kimsenin başına vermesin. İşte bunu söyleyecektim tam olarak. Aslında rutinlere teşekkür etmemiz gerekiyor. Hani diş fırçalama bir rutin diyorlar ve biz gülüyoruz ya. Abi evet, bir rutin. Yıkanmak bir rutin. İnsan gibi yaşamak için rutine ihtiyacımız varmış psikolojik olarak. Ve ben bu rutinlerimi o kadar küçümsedim ve böyle falan yaptım. Al. Allah verdi. Al dedi. Senin dedi alıyorum dedi rutinini elinden. Hani psikolojik olarak bak bakalım ne yapıyorsun. Delirmek üzereydi. Ve yapamayacağım diye <laughs> panik oldum. Çocukça gelebilir, komik gelebilir ama beni anlayacak insanların olduğunu biliyorum.
Niye bunları anlattım? Kendinizde de bunlar olursa beraber pay çıkartalım diye ve kendime de bunu izleyip utanayım diye yani. Şımarıklık kadar insanı kötüye götüren bir şey yok bu hayatta. Kendini çok egolu yapmak kadar da kötü bir şey yok. Zaten baksanıza yani sivilceler kabarmaya falan başladı ben yatarken. Nasıl çıktım? Hemen onu da anlatayım. Bu video aslında o adımlardan biri. Tam çıkmış sayılmam. İşe ne zaman gittim? 2 gün önce falan gitmeye başladım. Full evden çalıştım. Evde de yatağın içinden çalıştım. Yani hiç halim yoktu. Mecalim yoktu. Giyinmeye bile mecalimin olmadığını hatırlıyorum. Yani şey anlamında. Giyiniyorduk tabii de kombin falan yapmak istemedim yani. Bir eşortman altıyla takıldım. Sonra tabii anneciğim el attı biraz. Biraz ben el attım derken ilk başta 2 aydır ıvır zıvır çekmecemi temizlemiyordum. Dedim onunla başlayayım. Ay sonra onu yap bunu yap. Her güne bir rutini bildiğiniz bebek gibi oluşturdum. Bir haftadır ona uğraştım. Ve bugün şükürler olsun 3 yemek videosu çektim. 3. 3 tane. Cilt bakımımı zaten yapıyorum. 3-4 gündür. Yani toparlamaya çalıştığım bir süreç aslında. Neden böyle oldu? Neden rutinlerimi bıraktım? Bilmiyorum. Ama rutinleri bırakmamak gerekiyormuş. Yani belki ben o sıra her şeyi bırakmak yerine adım adım yaptım tabii bu bırakmaları da. En azından yememe dikkat etseydim. Belki sağlıklı beslendiğim için o hani miskinlik olmayıp antrenmana gidecektim. Ya da işte cilt bakımı yapıp uyusaydım belki. Kendim için bir şey yaptım diye mutlu uyanıp ama uyuyup yarın daha efektif olarak kendimle alakalı uyanacaktım. Eğer siz de böyle bir süreç geçiriyorsanız ve bu benimki kadar kısa sürmediyse, uzun sürüyorsa psikolojik destek almanızı tavsiye ediyorum. Aslında bu bir sohbet videosu biliyorsunuz ama aldığım mesajlarda bunu uzun soluklu yaşayan arkadaşlar edindim. Sizler. Benimki belki ani bir şey hissiydi. İşle alakalı sorumluluğu kaldıramadığım bir dönemde. Ama gerçekten uzun sürüyorsa bunun çıkışı başkalarının hayatlarına bakarak iyileşmeye çalışmak olmaması taraftarıyım. Sizin kendi hayatınızı siz daha iyi bilirsiniz. Kimse kimsenin hayatıyla alakalı yorum yapma yetkisine sahip değil.
Bu şekilde beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizlerin attığı mesajları gerçekten okuyorum. Sizlerin dediğim zaten ufacık bir aile olduk. Yani aile demek istiyorum çünkü gerçekten beni ablası olarak görüp <laughs> erkek arkadaşlarıyla kavgalarından antrenmanlarına, işte regl dönemlerine kadar anlatan kız kardeşler edindim ben burada. O yüzden de çok mutluyum. Onlara bir el uzatabiliyorsam da çok mutluyum. Benim de bir kız kardeşim var çünkü ve farklı şehirlerde yaşıyoruz. O yüzden ne kadar çok kız kardeş edinirsem, yani dokunursam aşırı bir keyif alıyorum. Çünkü benim bir ablam yoktu. Onun var, işte size yapmaya çalışıyorum ya da gerçekten kadın kadına sohbet etmenin keyfi de ayrı oluyor. O yüzden bana güvenip attığınız mesajlar için, sorduğunuz sorular için size çok teşekkür ederim. Diğer videoda da şeyi anlatacağım. Bir shorts'ta bahsetmiştim. Markamı nasıl kurdum, işte nasıl büyüttüm. O da bana sorulan sorular arasında. Teşekkür ederim. O apayrı bir hikaye. Onu belki bir benim de psikolojik seansa gidip falan psikologla falan çekmem gerekiyor. Bilmiyorum. Şaka bir yana kendinizi sevmeyi öğrenmenin tam zamanı. Eğer benimle bu videoyu izlediyseniz. Kendinizi sevseniz bile ben kendimi çok sevdiğimi iddia eden bir insanım. İnsanım yani. Ona rağmen ben kendime zarar verdim bence. 2 hafta geriletti beni. Ne diyecektim? Ha, evet, kendinizi sevmeyi geçin. Kendinize değer verin zaten önce. Ve kendiniz için çabalayın. Evet, çabalayamamak istemediğiniz, zorlandığınız süreçler olacak. O zaman eğer kendinizi çok yalnız hissediyorsanız destek almayı sakın unutmayın. Bunun altını tekrar tekrar çiziyorum. Çünkü destek almadığınız zaman hayat daha da zorlaşacak. Rutinleriniz insanlara göre küçük gelebilir. Yani belki benim de bu saçma cilt bakım rutinim yok, işte yeme rutinim size komik gelmiş olabilir. Ne anlatıyorsun abla sen? Hani biz neler yaşıyoruz diyor olabilirsiniz. Ama gerçekten kendinize yaptığınız minik bir yatırım sizi çok mutlu edecek. Dişinizi fırçalarken bile şaka yapmıyorum. Kendim için bir şey yapıyorum bugün demeyi unutmayın. Ben kendim için çok şey yaparken kendime küçük gördüğüm bir cümle yüzünden böyle yaşadığımı düşünmüyorum. Bakın altını çiziyorum. Ama gerçekten kendime yatırım yaptığım bir dönemde onu o kadar sıkıcı bulup yaptığım işleri o kadar küçümsedim ki elimden alındığında depresyona girecek kadar aslında kıymetli şeyler yapıyormuşum.
O yüzden ne yaparsanız yapın. Kendiniz için yapın önce ve daha sonra sizi seven insanlarla bu güzellikleri paylaşın. Ritüeli ya da rutini olmayan arkadaşlarınızla rutin oluşturabilirsiniz. Gerekirse bir bebek gibi, bir çocuk gibi anket yapın. İşte stickerlarla yapın, işte tik atın, istediğinizi yapın. Ben bunun karar merci değilim. Sadece kendi yaşadığım süreçleri burada anlatıyorum zaten, biliyorsunuz. İçtenlikle yapmaya çalışıyorum bunu. Tekrar teşekkür ederim. Aslında mesaja geri dönecek olursak kıymetli Ece, benim de bazen rutinimde çakıldığım yerler oluyor. Çakıldığımda da artık hani etrafla bunu paylaşmak yerine kendi içime çekiliyorum. Ama özellikle bu sene ailem zaten iyi insanlar ve harikalar, nazar değmesin. Ama o kadar kaliteli arkadaşlar edindim ki yani keşke daha önce tanışsaymışım. Benim sessizliğimden ne yaşadığımı anladıkları için ben söylemeden anlıyorlardı. O da benim işimi kolaylaştırdı. Benim de rutinim böyle aslında. Evet, her zaman hayat enerjim çok yüksek olmuyor. Biraz da bunu söylemek istedim. Belki bir hafta sonra da bakarsınız şöyle bir video çekerim. İşte ben niye bu kadar sürekli mutluyum? Yani ben o yüzden burada her şeyi tamamen objektif geçireceğim. Bu şekilde. Bu arada hayatımda <laughs> birinin olmadığını da yani söylemek istiyorum. Sebebini söyleyeyim kapatmadan önce. Ben rutinim bozulmasın diye arkadaşlar rutinlerim. İşte uyku düzenim yok, işte video çekiyorum, Instagram'da bir şeyler yapmak istiyorum. İş düzenim bozulmasın, kendime odaklanmam lazım diye hayatıma birilerini almak bile istemiyordum. Ve haklı olduğumu düşünüyorum şu an. Bakın rutinim bozuldu, depresyona girecektim neredeyse. Bilmiyorum bu doğru mu? Siz ne düşünüyorsunuz? Rutinler bu kadar önemli mi? Değil mi? Kendinize çok iyi bakın. Bu videoyu hiç editlemeden koyacağım direkt. Ne diyeceğimi de bilemedim. Neyse, herkes birbirini sevsin, kendini sevsin. Herkes iyi olsun. Kendinize, bedeninize, ruhunuza teşekkür edin bugün. Sizi taşıdığı ve sizin yüklerinize rağmen sizi kaldırabildiği için. Ben bir yogici gibi <laughs> konuştum ama kendinize çok iyi bakın. Sevgiler. Tekrardan kanalıma hoş geldin. Görüşürüz.